Merhaba, bu videomda sizlere nitel araştırma modellerinden biri olan fenomenolojik araştırmalardan bahsedeceğim. Bir diğer anlamıyla Olgubilim ya da Görgübilim araştırması olarak da literatürde geçmektedir. Fenomenolojik araştırmanın tanımına geçmeden önce sizlere fenomen kavramının ne demek olduğundan bahsetmek istiyorum. Fenomen kavramı kabaca duyularla algılanabilen ve görünen nesneleri ifade etmektedir. Fenomenoloji ise fenomen üzerine gerçekleştirilen sorgulama ve araştırma çabasıdır. Fenomenolojik araştırma nedir? Fenomen ya da olgu üzerine gerçekleştirilen sorgulama ve araştırma çabasıdır. Diğer bir anlamıyla nitel araştırma yaklaşımlarından biri olan fenomenolojik araştırma, yaşanmış bir deneyimi değerlendirmeye odaklanan bir çözümleme biçimidir. Yine fenomenolojik araştırma, öncelikli olarak olgunun altında yatan ortak anlamları keşfetmek için bireyler tarafından deneyimlenmiş dünyayı tanımlamaya ve yaşanmış deneyimlerin özünü açıklamaya çalışmaktadır. Fenomenolojik araştırmanın amacı nedir? Bireylerin bir olguya ilişkin yaşantılarını, algılarını ve bu olguya yüklediği anlamları ortaya çıkararak bunları evrensel nitelikte bir açıklamaya dönüştürmek ve böylelikle nesnelerin gerçek doğasını anlamaktır. Yine fenomenolojik araştırmalar bir olguyu deneyimleyen bütün katılımcıların ortak özelliklerinin tanımlanmasına odaklanmaktadır. Fenomenolojik araştırmanın varsayımları ise yaşananların yalnızca deneyimlerle bilinebileceği varsayımıdır. Fenomenolojik araştırmalarda veriler fenomen ile ilgili deneyimi olan bireylerden toplanmaktadır. Kuramsal olarak ise felsefi gelenekten gelmekte ve yaşanmış deneyimlerin asıl anlamını meydana çıkartarak psikolojik gerçekliği tanımlamak için kullanılmaktadır. Genel anlamda baktığımızda fenomenolojik araştırmaların kuramsal temelleri felsefe, psikoloji, sosyoloji ve eğitim alanlarına dayanmaktadır. Fenomenolojik araştırmaların çalışma gruplarının büyüklüğü on ile on beş kişi arasında değişmektedir. Nitel araştırmalarda çalışma grubu büyüklüğünün belirlenmesinde araştırılacak olan konunun doğası, çalışmanın tasarımı, çalışmanın kapsamı, verilerin kalitesi göz önünde bulundurulmaktadır. Çalışma grubu için gerekli olan kişilerin tam sayısı ve kişi başına görüşme sayısı çalışmanın amacına göre belirlenmektedir.
Fenomenolojik araştırmalarda ise amaçlı örnekleme yöntemi kullanılmaktadır. Fenomenolojik araştırmalar verilen olgunun özünü tanımlamak için tasarlanır ve bu nedenle fenomenolojik araştırmalarda çalışma grubunda bulunan kişiler araştırılan olguyla ilgili deneyimleri bulunduğu için seçilir. Olguyu deneyimleyen birkaç kişiden veriler elde edilmesine rağmen olguyu deneyimleyen kişilerden olguyla ilgili ayrıntılı bilgi elde edilmiş olunur. Bu nedenle çalışma grubu amaca yöneliktir ve büyüklüğü ise küçük olmaktadır. Fenomenolojik araştırmaların hedef kitlesi ortak deneyimlere sahip bireylerden oluşmaktadır. Fenomenolojik araştırmalarda insan deneyimlerinin içeriği ve anlamı ile ilgili veriler elde edildiği için araştırmacılar insan deneyimlerinin sözel tanımlarından, ifadelerinden ve yazılmış metinlerden faydalanırlar. Bu nedenle araştırmacılar tarafından gözlem, görüşme ve yazılı metin incelemesi gibi teknikler kullanılabilir. Yine fenomenolojik araştırmalarda gözlem tekniği aracılığıyla araştırmacılar katılımcıların kendi doğal ortamlarında nasıl davrandıklarını ve deneyimlerini nasıl anlamlandırdıklarını ortaya çıkarmaya yönelik veri toplayabilirler. Fenomenolojik araştırmalarda yapılandırılmamış ya da yarı yapılandırılmış görüşme teknikleri kullanılarak araştırılan olgu açıklanmaya çalışılır. Fenomenolojik araştırmalarda veri toplama süreci ön yargısız, beklentisiz ve taslak belirlemeyi garantiye almaktadır. Bunun sonucunda görüşme soruları genel, açık uçlu ve cevapları etkilemeyecek şekilde düzenlenmektedir. Fenomenolojik araştırmalarda verilerin analizi genel anlamda deneyimlerin betimlenmesi ve temaların ortaya çıkarılması ile yapılmaktadır. Ayrıca fenomenolojik araştırmalarda verilerin analizinde Colazzi'nin kullandığı adımlar incelendiğinde aşağıdaki gibi bir sıralamada görülmektedir. Tutanağı kaydetmek, açıklamanın anlamını ortaya çıkarmak, anlamları biçimlendirmek, temaların kümelenmesi, ayrıntılı tanımlama ve temel yapı. Nitel araştırmalarda araştırmacıların en önemli rollerinden biri, kavramlar ve bu kavramlar arasındaki ilişkilerin benzer alanda çalışan araştırmacıların deneyimleriyle test etmektir. Başka araştırmacıların yardımını alma ve onların görüşlerini dikkatle incelemeyle yapılan açılım sayesinde araştırmacı ön yargılardan mümkün olduğunca uzaklaşır. Başka araştırmacıların fikirlerini alma, çoğunlukla araştırmacıya artan bir teoriksel duyarlılık ve yeni bir işgörü kazandırır. Fenomenolojik araştırmalarda araştırmacılar elde edilen veri üzerinde çalışırken dürüst, kendi bakış açılarına, daha önceki düşünce, inanç ve geliştirdikleri hipotezlere karşı uyanık olmalıdırlar.
Fenomenolojik araştırmalarda araştırmacı tarafından tecrübe edilmiş olgunun özünün doğru bir şekilde yansıtılması oldukça önemlidir. Araştırmacı bilgi veren kişiye döner ve bu kişilerin deneyimlemiş oldukları olguları yansıtır. Çalışmanın araştırmacısı tarafından deneyimlenmiş olgunun özü doğru bir şekilde yansıtılmaktadır. Şimdi hep birlikte örnek olması açısından herhangi bir nitel araştırma modellerinden fenomenolojik araştırma ile çözümlemenin yapıldığı bir yayını inceleyelim. Yılmaz ve Şahin tarafından iki bin on altı yılında Marmara Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi Eğitim Bilimleri Dergisi'nde yayınlanmış olan Eğitim Fakültelerindeki Araştırma Görevlilerinin Mesleki Deneyimlerinin İncelenmesi, Araştırma Görevlisi Olmanın Anlamına İlişkin Fenomenolojik Bir Çalışma isimli yayını birlikte inceleyelim. Yayının öz kısmına bakarsak yayınla ilgili genel fikir edinmiş olacağız. Özü okuyorum. Alan yazında araştırma görevlilerinin mesleklerinin nasıl algılandıklarının yeterince bilinmediği vurgulanmıştır. Günümüze kadar yapılan çalışmalarda araştırma görevlilerinin mesleklerini nasıl anlamlandırdıkları fenomenolojik araştırma deseni ile henüz incelenmemiştir. Literatürdeki eksikliği gidermeyi amaçlayan bu çalışma, araştırma görevlilerinin kendi yaşantı ve deneyimlerine dayalı olarak araştırma görevlisi olmanın anlamı incelenmiştir. Fenomenolojik araştırma deseni ile yürütülmüş olan çalışma, araştırma görevlilerinin mesleğe yönelik algılarını ve çalışma hayatında yaşadıkları deneyimleri nasıl anlamlandırdıklarını ortaya koyma açısından önemlidir. Araştırmanın katılımcı grubu, eğitim fakültesinde araştırma görevlisi olarak çalışan on kişiden oluşmaktadır. Zaten biraz önce fenomenolojik araştırmaların hedef kitlesi ya da araştırma grubu kaç kişiden oluşur diye başlık altında on ile on beş kişi arasında bir sayıdan oluştuğunu söylemiştik. Araştırma verileri açık uçlu sorulardan oluşan yarı yapılandırılmış görüşme tekniği kullanılarak toplanmıştır. Yine aynı şekilde biraz önceki sunumumuzda verilerinin, verilerin nasıl toplandığı ile ilgili de bir başlığımız vardı. Burada da yine açık uçlu sorular, e, yapılandırılmamış ve yapı-, yarı yapılandırılmış e, görüşme tekniklerinin de kullanıldığından bahsetmiştik. Görüşmede katılımcıların verdikleri cevaplara bağlı olarak sonda sorularda sorulmuştur. Yani biraz daha derinlemesine deneyimleri ortaya çıkartmak için bir takım sonda sorular da sorulmuştur. Fenomenolojik araştırmalarda, çalışmalarda incelenen araştırma konusuna ilişkin katılımcıların deneyimlerinin özüne ve yapısına ulaşmak hedeflenmektedir. Bu nedenle katılımcıların araştırma görevlisi olma deneyimlerinin özünü ve yapısını açığa çıkarmak amacıyla verilerin analizinde parantezleme, fenomenolojik redüksiyon, imgesel çeşitleme ve anlam ve özlerin sentezlenmesi olmak üzere dört aşamalı bir süreç takip edilmiştir. Burada da verilerin nasıl çözümlendiğinden bahsedilmiş. Evet, yöntem bölümünde araştırmanın modelinden yine bahsedilmiş. Bakalım.
Fenomenolojik bir araştırmanın modeli nasıl yazılıyormuş? Araştırmanın amacı ve soruları hangi araştırma deseninin kullanılması gerektiğini belirleyen en önemli faktörlerdendir. Bu nedenle çalışmanın amacına ve sorularına uygun olarak nitel araştırma geleneklerinden fenomenolojik çalışma deseni kullanılmıştır. Fenomenolojik araştırma, günlük hayatta farkında olduğumuz fakat derinlemesine ve ayrıntılı bir anlayışa sahip olmadığımız olgulara odaklanarak tecrübelerimizi ve kendi dünyamızdaki bu tecrübelere yüklediğimiz anlamı ortaya çıkarmayı amaçlamaktadır. Burada tanımdan bahsetmiş. Fenomenolojik araştırmalar yorumlayıcı, varoluşçu ve transandantal olmak üzere üç gruba ayrılmaktadır. Bu çalışmada Edmund Husserl'ın öncülük ettiği transandantal fenomenoloji araştırma metodu olarak geliştirilmiş olan Giorgi'nin betimleyici fenomenolojik araştırma deseni kullanılmıştır. Bu araştırma deseninde insanların deneyimlerinde ve deneyimlerine yüklediği anlamlarda ortak olan temel özellikler veya deneyimin özleri ve yapısı açığa çıkarılmaya çalışılır. Gelelim örneklem yani katılımcılara. Araştırmanın katılımcılarının eğitim fakültesinde çalışan on araştırma görevlisi oluşturmaktadır. Araştırma görevlilerinin seçilmesinde amaçlı örneklem yaklaşımı kullanılmıştır. Zaten biraz önceki sunumda da bahsetmiştik. Örneklemin nasıl alındığı ile ilgili alanda. Evet. Bundan sonra verilerin toplanması aşaması var. Yine fenomenolojik bir araştırmada veriler nasıl toplanmış? Devam ediyorum. Biraz önce de bahsetmişti. Bu çalışmada verilerin toplanmasında yarı yapılandırılmış görüşme tekniği kullanılmıştır. Görüşmede araştırma görevlisi olmanın anlamını ortaya çıkarmaya yönelik açık uçlu sorular sorulmuştur. Sonrasında katılımcıların verdikleri cevaplara göre sonda sorular da sorulmuştur. Fenomenolojik araştırmalarda incelenen fenomene ilişkin katılımcıların deneyimlerinin özüne ulaşmak hedeflenmektedir. Bu nedenle fenomenolojik çalışmaların diğer nitel araştırma desenlerinden farkı kendine özgü bir analiz süreci vardır. Bu çalışmada araştırma görevlisi olmanın yapısını ve özünü açığa çıkarmak için önce araştırma verilerini oluşturan mülakat, ses kayıtları yazıya aktarılarak analize hazır hale getirilmiş. Bakın burada da verilerin analizini nasıl yaptığından bahsediyor. Bu teknik işlemden sonra her bir görüşme metni bütüncül bir bakış açısı edinebilmek için okunulmuştur. Daha sonra görüşme metinleri analiz edilerek araştırma görevlilerinin deneyimlerinin yapısına ulaş, ulaşılmaya çalışılmıştır. Analiz işlemi yapılırken şu dört süreç izlen, izlenmiştir. Bunlardan bir tanesi parantezleme, araştırmacının üzerinde çalışılan fenomenle ilgili tüm bilgi, düşünce, tutum ve değer ve ön yargılarını analiz sürecinde askıya alması. İkincisi fenomenolojik redüksiyon, yani mülakat metinlerinde yer alan deneyimlerle ilgili temel özellikleri veya anlam birimlerini belirleme. Üçüncüsü imgesel çeşitleme, yani anlam birimlerinden yola çıkarak fenomenin yapısal temalarını ortaya çıkarma ve dördüncüsü ise anlam ve özlerin sentezlenmesidir.
Görüşme metinleri okunurken araştırmacıların araştırma görevlilerinin mesleki deneyimlerine ilişkin bilgi, düşünce, önyargı ve değerlerinin mümkün olduğunca verilerin analizini etkilememesine gayret edilmiştir. Fenomenolojik redüksiyon sürecinde araştırma görevlilerinin deneyimlerini betimlemek için kullandıkları ifadeler, içerdikleri anlamlara ve bu anlamlar arasındaki nüanslara göre farklı birimlere bölünmüştür. İmgesel çeşitleme yapılırken araştırma görevlilerinin deneyimlerinde saklı olan anlamlar ortaya çıkarılmış, bu süreç sonucunda her bir katılımcının kullandığı ifadeler esas alınarak anlam üniteleri ve yapısal profil oluşturulmuştur. Analizin son aşamasında ise katılımcıların profillerindeki anlam üniteleri arasındaki ortak noktalar ve yapısal temalar tespit edilerek araştırma görevlisi olma fenomeninin değişmeyen özleri ve yapısı açığa çıkarılmıştır. Son aşaması da bu şekildeymiş verilerin analizinde. Sonrasında bulgulardan bahsediliyor. Bulguları da geçiyorum. Ve sonrasında muhtemelen sonuç ve öneriler yer almakta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, fenomenolojik araştırmaların ne olduğunu sunumumuzda bahsettik ve e, yine nitel araştırma desenlerinden fenomenolojik araştırma yöntemiyle yapılmış olan bir tane çalışmayı birlikte inceledik. Yapılan bu çalışmada da yine fenomenolojik bir araştırmanın tanımını, amacını, e, bu araştırmanın hedef kitlesini ve kaç kişiden oluşacağını örneklemin, e, verilerin nasıl toplanacağını ve bu verilerin nasıl analiz edildiğini görmüş olduk. E, sunumum bu kadar. Teşekkür ediyorum.